Merhaba, bu bölümde bana sorduğunuz terapi ve terapistlerle ilgili soruları cevaplamaya devam ediyorum. Daha önce bununla ilgili bir bölüm yayınlamıştık. Eğer dinlemediysen onu da izlemeni, dinlemeni mutlaka tavsiye ederim. Çok keyifli bir bölümdü. Şimdi Nergis burada bana diğer soruları sormaya devam edecek. Normal hayatlarında biz akıllarına geliyor muyuz? Çok merak ediyorum. Evet, geliyor. <laughs> Evet aklımıza geliyor. Gelmemesi imkansız zaten yani. Yine tekrar e, şeyi söyleyeceğim. Daha önceki videoda da hep bunu söylemiştim. E, i̇nsan olduğumuzu hatırlatmam gerekiyor diye. Terapistlerde bir insan. Tabii ki zaman zaman danışanlarımıza dair şeyler aklımıza geliyor. Bazen hatta şöyle oluyor. Terapi süreci bitmiş oluyor. E, aklımızda kalabiliyor. Acaba e, o sorun ne oldu? O süreç nasıl oldu? Değil mi? Yani e, ama bu şu demek değil. Sürekli hani obsesif bir şekilde e, danışanımı ya da... E, eski danışanımı düşünüyorum değil. Şimdi insan insana duygusal bir bağın olduğu bir terapetik ilişkinin olduğu bir ilişki bizimkisi. Dolayısıyla terapistin danışanı koyduğu yer başka, danışanın terapisti koyduğu yer başka tabii ki. Bununla beraber çok insani olarak zaman zaman tabii ki aklımıza danışanlarımız geliyor. Zaman zaman onlara dair bazı şeyleri düşünebiliyoruz. Bazen onlarla ilgili atıyorum özellikle eğitim alıyorsak, bir şey dinliyorsak, okumalar yapıyorsak. Oradaki kısımlar danışanımıza daha çok yardımcı olabilmek için öğrendiğimiz şeyleri, bilgilerimizi... Nasıl kullanabiliriz? O süreci nasıl daha iyi yönetebiliriz? Buna dair düşünüyoruz. Zaten seans bittiğinde e, bunları yapabilir Zaten terapistliği e, bir yandan zor yapan şeylerden birisi de bu. O 45 dakika 50 dakikaya e, değil e, o ödenen paralar çoğunlukla. Öncesinde ve sonrasında bizim o süreçte o 45-50 dakikada verimli, e, en verimli haline getirebilmemiz için yaptığımız çalışmalar var. O yüzden de tabii ki çok doğal. Ee, öncesinde ve sonrasında danışanlarımızı düşünmemiz ya da aklımıza gelmesi. Terapist olmanın size kattığı en önemli farkındalık ne oldu? Ah, sanırım şu oldu. Yani şimdi terapist bir günde olunmuyor ya. Bu bilmiyorum. biliyor musunuz ya da bilmiyor musunuz? Ne kadar biliyorsunuz neyi ama böyle uzun bir süreç. Yani çok çetrefilli ve bir sürü farklı aşaması olan bir yer terapistlik. Bir günde olunmadığı için hani öncesi ve sonrası diye ikiye ayırıp şu çok farklılaştı demek zor bununla beraber şu çok net e, hani öncesini çok uzun yıllar öncesini düşündüğümde fark ettiğim bir şey oluyor. E, terapist olmak çok perspektif genişleten bir şey ama terapist olmak e, dediğim gibi hani bir süreç olduğu için sadece terapi sürecinde kazanılan bir beceri değil bu. E, aldığımız eğitimler, bununla ilgili çalışmalar e, vesaire vesaire bütün bu yolculuk içerisinde geliştirilen e, bir şey haline geliyor. Yani günün sonunda şu an dönüp baktığımda evet ...terapist meslek olarak terapistliği seçmiş olmam... ...ya da bu işi yapıyor olmam... ...sanırım bende en çok böyle bir etki yarattı. Perspektif genişlemesi. Çünkü zaten nasıl genişlemesin ki yani yüzlerce farklı, bambaşka arka planı, bambaşka hayatı olan insanlarla temas ediyorsun. Ve bunun dışında aldığın eğitimler de çok farklı. Senin düşündüğün, bildiğin hayattan çok daha farklı hayatlar, yaşantılar, onların etkilere dair çok fazla şey öğretiyor. Bu, bu sebeple aslında e, bence çok perspektif genişleten bir yeri oluyor. O yüzden birçok olaya belki sadece o yüzden değil, belki bir yandan da böyle bir tarafım olduğu için de olabilir tabii ama e, tek yönüyle bakmak artık e, çok mümkün olmuyor. Birçok farklı açıdan bir düşünebilme becerisi kattı bana. Terapistlerin sadece dinleyip yapılan davranışların kaynağını bulmaya çalışmaması yanlış değil mi sizce? Ah yani bu yine çok genelleme içeren bir e, cümle. Her terapist böyle çalışmıyor. Belki bu sizin tecrübeniz olabilir. Böyle bir terapi süreci deneyimlemişsinizdir ama her terapist böyle çalışmıyor. Yani bazı terapi süreçleri e, mesela ben travma odaklı çalışıyorum. E, dolayısıyla tabii ki kaynağına iniyoruz. Tek bir kaynak da yok ama yani buna geçmişe dair, geçmişle çok işi dışlı olarak bakıyoruz bu olaylara ama kimi terapi türleri de var ki geçmişle hiç ilgilenmiyor. Bugün burada e, ne yapabiliriz onunla konuşuyor. Yani geçmişte yaşadın tamam ama burayla değil de başka şeylerle e, çalışabiliyor. Dolayısıyla aslında birazcık e, hangi terapi ekolüyle çalıştığınızla ilgili bir şey o. Seans sürem 50 dakika normalde ama genelde psikanalistim 40 dakikada bitiriyor. Normal midir? Hmm, bunu terapistinize sormanız gerekiyor. Bazı soruların cevabını sadece terapistiniz verebilir. Terapistimle olmaması gereken bir ilişkide bulunduk ve dağılan ben olduğum sorumluluğun çoğu kimdeydi? Terapistteydi. Üzgünüm. E, bunu bu kadar net nasıl söyleyebiliyorum? Şimdi çünkü danışanın e, böyle bir etik e, yükümlülüğü yok ama terapistin var. Terapistin Benim bir terapist olarak danışanımla e, terapi süreci dışında herhangi bir ilişki yaşamamak gibi bir sorumluluğum, etik kodum var. O yüzden e, ben danışanımla bunu yaşıyorsam tabii ki karşımdaki yetişkin. Bununla beraber e, orada sorumluluk bende. Bunun bilincinde olan ve buna izin vermeyecek olan kişi benim. Travmaları aşmak ve tetiklenmeyecek hale gelmek diye bir şey var mı? İşte yani travmaları aşmak e, sanki böyle bazen şey gibi düşünülebiliyor. E, söküp atmak ve... ...hiç yokmuşlar, hiç orada olmamışlar gibi davranmak gibi gelinebiliyor. Oysa aslında o süreçleri artık günlük hayatımızı... E, ...o kadar etkilemeyecek şekilde e, çalışmak ve atlatmak diye bir şey var, evet. Ve hatta EMDR bunun için gerçekten çok güçlü bir e, terapi yöntemi. E, yıllardır e, bir terapist olarak hem danışanlarıma ne kadar fayda sağladığını gördüğüm için de... ...çok net bir şekilde söyleyebildiğim bir şey... Bunu biliyoruz ki yani EMDR'la e, belli travmatik anıları e, çalışmaya başlıyoruz. Belki öncesinde beni 9-10 rahatsız eden bir anı artık beni o kadar da rahatsız etmiyor ve artık uzaklaşmış, geçmişte kalmış gibi hissedebiliyorum. Evet o yüzden e, iyi ki bunu böyle bir yöntem var ve e, o yüzden iyi ki bunu söyleyebiliyorum. Evet aşmak mümkün. Terapistler içinden bu da dert mi şimdi Allah aşkına diye geçiriyorum. Bunun gibi birçok aynı, tam olarak bu minvalde çok fazla soru vardı. Yani belki bütün terapistler adına konuşmam doğru olmayacak ama yani muhtemelen birçok terapist de benim gibidir. Öyle bak, bak bakılmıyor yani kafam öyle çalışmıyor. Ben o danışanımın anlattığı şey onun... E, hayatı ve yaşadığı problemler içerisinde, hayat, öyküsü içerisinde nasıl bir yer tutuyor onu anlamlandırıp konumlandırmaya çalışıyorum. Yani hiçbir zaman çünkü bu, bu, bu da dert mi Allah aşkına dediği, diyebileceğim şey benim e, işime yaramayacak terapist olarak zaten. E, o yüzden her şeye ben onun aslında bir laboratuvar ortamı gibi düşünebiliriz terapi seansını. Ee, o ge gelen herhangi bir şeyi e şunu gibi ya yani, o yargılamak oluyor tek başına. Ben bir düşün ki ben bir e araştırmacıyım. Laboratuvarda çalışıyorum ve işte atıyorum bir tane madde var. O, o maddenin başka bir şeyle etkileşimini ölçeceğim. Şimdi ben onu elime alıp baktığımda bir maddenin işte bu da, bu da ne biçim bir madde ya da bu ikisi de ne biçim etkileşime giriyor demek benim e, orada amacımdan saptıran beni koparan bir şey oluyor ya. Yani benim orada araştırdığım bir şey var. Önemli olan o araştırdığım şeye bakmak. Birazcık böyle. Tabii ki bu hani laboratuvar ortamı değil, e, işe yaramasa bile kimileri bunu söylüyor mudur? Bilmiyorum ama dediğim gibi yani ne benim deneyimim böyle ne de e, bilebildiğim kadarıyla yani bilebildiğim kadarıyla birçok terapistin de zihni böyle çalışmıyor. Yani e, bu sorular genelde e, şöyle bir yerden gelebiliyor. Bu süreçleri terapist olmayı, terapistliğin nasıl işlediğini e, bilmeyen insanlar için... Öyle olabilir mi acaba diye sorulan soruları ama terapist olmaya başladığınızda aslında süreçlerin hiç de öyle olmadığını görmek mümkün olabiliyor. Bir yandan da eğer bunu çok merak ediyorsanız mesela terapistim beni yargılıyor mudur? Gibi bir şeyleri merak ediyorsanız da bunu terapistle konuşmak çok önemli. Terapistinizle konuşmak. Çünkü süreç içerisinde çok e, fayda getirebiliyor o konuştuğunuz konu. Eğer ben çok kaygılanıyorsam mesela danışan olarak acaba beni yargılıyor mudur diye o zaman nasıl kendimi çok daha rahat ifade edebileyim ki? Ama bunu konuşursam terapistimle ve ona dair e, iyi bir yol, iyi bir bağ kurabilirsek harika. O zaman bundan sonra daha farklı, daha rahat olabilirim belki o terapi sürecinde. E, o yüzden bunu terapistinizle eğer çok meşgulse zihniniz, e, konuşmak iyi olabilir. Böyle sakin konuşmayı nasıl başarıyorsunuz? E, bu çok kişisel bir soru. E, terapiye veya terapistlere dair bir soru değil. E, o yüzden kişisel cevap vereceğim tabii ki. Yani böyle sakin konuşabilmem için önce birazcık sakin olabilmem gerekiyor. Bir kere e, ben bu bölümleri çekerken sakinim. E, o yüzden sakin bir şekilde konuşabiliyorum. Burası benim şu an oturduğum yer iyi bir yer, iyi hissettiğim, güvende hissettiğim, sakin hissettiğim bir yer. O yüzden sanırım biraz daha sakin kalabiliyorum ama hayatımın tamamını bu koltukta oturarak bu mikrofonla birlikte geçirmediğim için her zaman tabii ki bu kadar sakin değilim. Ya da mesela seans odasında da belki bu kadar sakin kalabiliyorum. Orası da aynı şekilde böyle hissedebildiğim bir yer. Bazı yerlerde de böyle sakin olmuyorum. Bir de belki şunu söyleyebilirim. Burada sakin kalabildiğim yerde sakin Konuşabiliyorumdur. Çünkü e, her şey her zaman e, zıttıyla var olur ve ben bir duyguyu yaşayabilmem için, yani bir duyguyu bastırıyorsam diğer duyguları da bastırıyorum demektir. Bir duyguyu yaşamaya izin verebiliyorsam diğerlerini de izin verebilirim. Ben sakin kalmak için e, diğer duyguları bastırıyorsam hep sus, sakin kal, ses çıkarma, öfkelenme, üzülme diye diye her şeyi bastırıyorsam. Maalesef sakin kalmam mümkün değil, sakin olabilmem mümkün değil. Hayatta sakin olmadığım, e, rahatsız hissettiğim ya da büyük duyguları, zor duyguları yaşayabildiğim yerde onları yaşayabilirsem sakinliği de diğer bu zorlu deneyimler gibi deneyimleyebilmek için kendime bir e, kapasite e, kazanmış olurum aslında. Böyle bir kapasite yaratmış olurum. O yüzden bence bu da önemli şeylerden bir tanesi olabilir. Terapistimin birinci mesaja cevap verip devamını vermemesi her seferinde normal mi? Ben sinir oluyorum. Hmm. Bu terapistinizle konuşmanız gereken bir şey. Yani orada ne oluyor bilmiyorum. Onun nasıl bir iletişim kurma politikası var ya da kurmama politikası var. Onu bilmiyorum. O yüzden bir şeye zaten yani terapistimize bir şekilde sinir oluyorsak, bir şey bizi rahatsız ediyorsa, öfkeleniyorsak, yaptığı bir şey bizi üzüyorsa onu götürmek terapiye, seansa ve orada konuşmak çok ama çok kıymetli, iyileştirici dönüştürdüğü şeylerden bir tanesi. Çünkü zaten dışarıda ne oluyorsa terapi seansında da o olur. Ben bir danışan olarak dışarıda başkalarıyla ilişki kurma biçimim neyse zaten terapistimle de aşağı yukarı öyle bir ilişki biçimi kuruyorum. Burada terapist güvenli bir şekilde güvenli tutumları sergileyerek aslında güvenli bağlanmaya yardımcı olabilecek bir yerde oluyor. O yüzden ben o kaygılarımı, duygularımı oraya götürebilmeliyim ve biz de onu konuşabilmeliyiz ki terapi süreci için daha verimli bir hale gelebilsin. Her psikolog psikoterapist midir? Ha, bu çok güzel bir soru. E, terapist ve psikolog arasındaki fark nedir diye de çok soru gelmişti. Terapist ve psikolog. Şimdi her terapist psikolog değil, her psikolog da terapist değil. Şöyle ki, e, şimdi terapistlik ve e, psikologluk birbirinden ayrı meslekler. E, ben psikolojiden, 4 yıllık bir psikoloji lisans bölümünden mezun olduktan sonra ünvanım psikolog oluyor, düz, dümdüz psikolog. Bundan sonra ben herhangi bir uzmanlıkla ilgili yüksek lisans yaparsam uzman psikolog oluyorum. Mesela uzman klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapmışsam uzman klinik psikolog oluyorum. Ama mesela iş psikolojisi üzerine, endüstriyel psikoloji üzerine uzmanlık yani yüksek lisans yapmışsam o zaman uzman iş psikoloğu olabiliyorum ya da endüstriyel psikolog olabiliyorum ya da işte deneysel e, psikolog e, olabiliyorum deneysel psikoloji deneysel psikolog diye bir şey tanım var mı bilmiyorum ama deneysel psikoloji alanında uzmanlaşmış bir psikolog olabiliyorum ve tüm bunları yapıp terapist olmayabilirim mesela klinik psikoloji alanında yüksek lisans yaptığım halde Atıyorum süpervizyon almamışsam terapi, psikoterapi ekolüne dair herhangi bir eğitim almamışsam yüksek lisans eğitimim dışında süpervizyon çünkü orada esas belirleyici kısım oluyor. Süpervizyonu aldıysanız terapi yapmaya artık başlayabiliyorsunuz. Orada önemli olan dediğim gibi bu oluyor. Her yüksek lisans bölümünde yok bu psikoterapi ekolüyle ile ilgili bir eğitim ve süpervizyon desteği de yok. O yüzden orada belirleyici olan beni terapist, psikoterapist yapan herhangi bir psikoterapi ekolüne dair eğitimi, e, gerekli eğitimleri alıp, e, sertifikasyon süreçlerinden geçip en önemli şeylerden bir tanesi bu alanda süpervizyon almam. Zaten e, terapistliği, terapistlik yapan ve usta-çırak ilişkisi gibi düşünebilirsiniz. Bir süre boyunca başka yani büyük hocalarımızdan, bizden çok bu anlamda tecrübesi olan kişilerden neler yaptığımıza dair o süre, o süreçleri takip etmeleri ve bize yol gösterici mentor olmaları. Mesela psikiyatristler de psikoterapist olabiliyor ama psikiyatrist olur olmaz aynı zamanda psikoterapist olma Ünvanını almıyorlar. Tıpkı e, klinik psikologlar gibi. Az önce söylediğim şartları yerine getirmek gerekiyor eğitim e, ve süpervizyon anlamında. E, böyle bir fark var arada. O yüzden e, psikologlar hep işte klinik psikolog ve psikoterapist olarak e, ya da işte psikiyatrist ve psikoterapist olarak belirtirler. E, psikolojik danışmanlar var. E, onlar da psikoterapistlik yapabiliyorlar vesaire. Böyle arada böyle bir fark var terapistlik konusunda. Travmatik bir hayat yaşadıkları için mi böyle meslek seçiminde bulunur terapistler? Ee, bu da birazcık böyle magazinel bir soru. Ee, yani şey gibi. E, bu arada hani şöyle şeyler de var mesela. E, şema terapi ekolünde terapistler ya psikologlar için yaralı şifacı deniyor. Yanlış e, hatırlamıyorsam. Yaralı şifacı. Yanlış söylemiş olmayayım. Çünkü ben şema terapi ekolüyle çalışmıyorum. Tabii ki. Psikologların da, terapistlerin de e, travmaları var. Tabii ki onların seçimlerini etkilemiş midir? Etkilemiştir. Bence zaten bu mesleği seçmek için kendini anlama ve insanları anlama motivasyonunun olması çok büyük motivasyonlardan bir tanesi. Ama böyle e, dramatize etmek birazcık şey geliyor. Çünkü kimi insan... E, ama böyle dramatize etmek bir yerden bana işte yaralı şifacı falan gibi şeyler biraz fazla romantik geliyor çünkü e, tabii ki dediğim gibi e, terapistlerin eminim travmaları vardır e, herkes adına konuşmuş gibi oluyorum ama ve tabii ki bu iyi bir motivasyon sağlamıştır bizlerin bu mesleği seçmesinde. Bununla beraber her zaman e, travmamızın e, etkisi ona yönelmek olmayabiliyor ya belki de arka planda e, kimi insanların çok travması olduğu için terapi alanına hiç dönüp bakmıyordur. Hiç terapiye gitmeyi düşünmüyordur bile. Kimileri için bu terapi bir safsata bir saçmalık gibi geliyor bile olabilir ya da psikoloji alanında herhangi bir şeyi kabul etmiyor bile olabilirler. O yüzden... Bu bana birazcık şey gibi geliyor. Psikologlar ya da terapistler bu mesleği travmaları olduğu için mi seçmiştir? Evet, muhtemelen öyledir. Yani bu bir e, sır gibi ya da işte böyle çok gizli bir bilgi ya da çok dramatik bir bilgi gibi gelmiyor bana. Kimileri de bu mesleği travmaları olduğu için seçmemiştir. Az önce söylediğim gibi. O yüzden yani. E, daha önceki videolarımı daha farklı bölümleri de dinlediysen zaten hani şunu söylüyorum travması olmayan bir insan var mıdır? Bence yoktur travmayı öyle çok öcü bir yere koyup onlara sahip olan insanların e, böyle aa çok kötü onlar çok kötü şeyler yaşamışlar ya da terapiye giden insanlar onlar çok kötü yani ben o kadar kötü şeyler yaşamadım gibi bakılması e, bana birazcık e, şey geliyor gerçekçi gelmiyor travmalar öyle e, zaten grip olmak gibi bir şey o yüzden yani herkesin başına gelebilecek bir şey herkes düşebilir yaralanabilir kafasını gözünü yarabilir başına bir kaza gelebilir bedensel olarak zarar görmemiz hasar almamız fiziksel travmalar yaşamamız gibi duygusal travmalar psikolojik travmalar da yaşıyoruz ve evet dediğim gibi yani bu böyle öyle midir öyledir bu bir şey söyler mi? Bence çok bir şey söylemez. Yani orada arkada dramatik ve e, şey bir hikaye varmış gibi gelmiyor benim kulağıma. Şimdilik burada duruyorum. Bu cevapladığım son soru olsun. Bu sorular içerisinde senin ilgini çeken oldu mu? Ya da cevaplar arasında böyle sana dokunan, sana iyi gelen bir cevap oldu mu? Ya da sormak istediğin başka bir soru var mı? Ya da paylaşmak istediğin herhangi bir şey. Bunu duymayı çok isterim. Eğer benimle paylaşırsan çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.